Sibel Kalburcu'nun kızı Yağmur Özaltın ve beraber kaçtığı ya da kaçırıldığı, Enes tarafından kaçırıldığı iddia ediliyor. Enes Ceyran'ı arıyoruz sevgili seyirciler. Ee, siz Afyon'dan geldiniz.
Evet.
Kızınız Afyon'daydı. Eltisiyle beraber çarşıya gidiyor.
Hı hı.
Devletin vermiş olduğu aile destek parasını çekiyor. Eltisine diyor ki sen eve git, ben geleceğim. Ve e, bir yaşındaki çocuğuyla beraber on bir Kasım tarihinde kayıplara karışıyor. Aile de programa geldi. Enes Ceyran'ın ailesinin yaşadığı söylenen yere, bölgeye gittik. Şu anda Özkan orada. Orada araştırmalar yaptı. Yağmur Özaltın'ı orada gören var mı, tanıyan var mı diye. Hı hı. Şimdi Özkan karşımızda olacak. E, Enes'in ailesi tüm bu iddialara nasıl cevap verecek öğreneceğiz. Özkan, sendeyiz.
E şu anda İstanbul Bağcılar ilçesindeyiz. on bir Kasım günü on sekiz yaşındaki Yağmur yaşamış olduğu Afyonkarahisar ilinde çarşıya inmiş ve eltisiyle beraber ben daha sonra geleceğim diye gitmişti. Ama iddialara göre Enes ve babası Selahattin Ceyran Yağmur'u kaçırmışlardı. Biz de Yağmur kaçırıldı mı, zorla mı kaçırıldı, kendi mi kaçtı ya da Yağmur'un başına ne geldi sorusunu sormak için Selahattin Ceyran'ın evine gelmiştik. Ama şu anda ev kapı duvar, ev şu anda arkamızda görülüyor.
Evet.
Çünkü Selahattin Ceyran altı gün önce apar topar bu evden çıkıp gitmişlerdi. Ve daha sonra Yağmur'un yakınları geldiği iddia ediliyor. Çünkü burada yaptığımız araştırmalarda komşular bir grup insan geldi, bu evi taşladılar. Gördüğünüz gibi camları da kırık. Ama altı gün önce buradan apar topar taşınmaları Yağmur'un kaçırıldığı güne denk geliyor.
Hı hı.
Çünkü bu iş planlanmıştı. on bir Kasım günü de Afyonkarahisar'a gidildi ve Yağmur küçük çocuğuyla kaçırıldı. Ve küçük çocuğu da biliyorsunuz daha sonra tanımadıkları bir kadın Enes'in eniştesine aileye teslim edilmek adına verilmişti. Biz bu mahalleye geldiğimizde burada da daha önceden de sorunlar yaşadıklarını ama bu kızın kaçırıldıktan sonra aslında şunu da e, söylemek istiyorum.
Hı hı.
Enes'in dini nikahlı karısı bu evde yaşıyormuş. Ama kaçırılmadan birkaç gün önce e, ailesinin evine gönderilmiş.
Onu soracaktım sana. Yani Enes, e, dini nikahlı eşi, bu ilişkiden dünyaya gelen çocuğu, kendi annesi Tuncay, babası Selahattin'le beraber Hı. arkada görmüş olduğumuz evde yaşıyorlar. Ama on bir Kasım'dan beri o evde şu anda hiç kimse yok. Semiha baba evine gönderildi. E, an, Enes, annesi, babası ve Yağmur ortada yok. Bu çok garip Özkan. Normalde biliyorsun biz böyle kayıplarda Hı hı. delikanlı kaçar, bir kızı kaçırır, anne baba da ya feryat eder Ya bu hatanın üzerini örterdi.
Benim kızım bir de o evde yaşayamaz ki ne?
Şu anda anne babanın da kaçması da garip.
Biz burada aslında şunu da, an, şunu da anlıyoruz ki bu olay planlanmış bir olay.
Hı hı.
Çünkü gelin de ba- telefona bağlandığında Enes evdeki altınlarını alıp çıkmıştı. Çünkü bir iddiası vardı. Ehliyet alacağım diye başka bir şehre gideceğini söylemiş. Dediğim gibi bu iş planlandığı için daha önceden her şey hazırlanmış. Çünkü altı gün önce de zaten evdeki altınlar da alınmıştı. Evdeki dini nikahlı gelin de evine gönderilmişti. Ve on bir Kasım'da da bu ev terk edildi. Herkes buradan apar topar çıkıp gitmişlerdi.
Peki Özkan, araya gireceğim.
Çünkü Afyon'a gittiler ve Afyon'dan da ya- Yağmur'u kaçırdılar.
Peki e, şimdi arkadaki evin perdesi mi düşmüş, camı mı açık? Yani şu arkandaki ev değil mi onların yaşadığı ev?
Evet, arkamdaki ev, hemen şöyle yaklaşıp göstermek istiyorum size.
Evet, o evdir o ev. Hı hı.
Evde kimse yok. Eve, evin odası bomboş. Evin sahibine sorduk. Burada bir teyzemizin evi olduğu söylendi. Bu camı, şu evin camları kırık. Yani bu pencerenin camları kırık. Perde de aşağı sarkmış vaziyette.
Peki evde mobilya var mı?
Bu tarafta tül var ama kapı kapalı. Odanın içerisi boş. Ee, bir sadece çekyat var. İçerisi karanlık olduğu için kamerayı yaklaştıramıyoruz. Yani göstermek adına. Evde şu anda eşya yok. Yerler e, bomboş.
Yani taşınma gerçekleşmiş.
Kalebodur var. Sadece bir eski bir çekyat var.
Ya Esra Hanım.
Taşınma mı gerçekleşmiş?
Belki benim kızımı bunlar silah zoruyla kaçırmışlardır.
Ee,
Bu planlar daha önceden kurulmuştur o zaman. Meydana çıksınlar o zaman madem ki.
burada yaptığımız araştırmada altı gün önce zaten buradan apar topar çıkmışlar.
Heh.
Nasıl çıktıklarını gören yok.
Benim kızım o zaman gönlüne gitmişse.
O günden sonra, Yağmur'un kaçırıldığı günden sonra yakınları gelip buraya sormak adına, Yağmur burada mı diye sormak adına geldiklerinde evde kimse yokmuş. O hırsla da camları taşlamışlar ve camlar bundan dolayı kırık olduğu söyleniyor.
Özkancığım ben şunu merak ediyorum. Sen şimdi orayı gördüğünde, sen orayı gördüğünde evde normalde bir düzen var. Ee, bunlar hep beraber sadece ihtiyaçları olan kıyafetler alıp çıkmışlar mı? Yoksa bu Yağmur'un Enes'le beraber kaçmasıyla aile evi toptan mı taşımış?
Bunlar planlıdır Esra'cığım. Planlı. Belki de benim kızımı silah zoruyla kaçırmışlar bunlar.
Ev şu anda taşınmış halde.
Ha.
Niye o zaman meydana çıkmıyor benim kızım?
Evde herhangi bir eşya yok. Evde yaşanacak bir düzen yok.
Söylesinler o zaman.
Yani ev boşaltılmış ve buradan gidilmiş.
Telefonlar kapalı, seslerini duyamıyoruz.
Gidilmiş.
O zaman niye gönüllü kaçmışsa benim kızım, niye saklıyorsunuz?
Dün e, dün Enes'in eşinin e, söylediklerini aslında evi görünce daha da anlamlandırmış oldum.
Şu
Çünkü şöyle ifade etti, e, kayınvalidesi biz e,
Hı hı.
gidiyorum.
Enes'in teyzesinden aslında kızı kaçırarak intikamımızı aldık.
Ama neyin intikamını alıyorlar bunlar? Ne yapmışlar yine bunlar?
Şimdi iki, iki aile arasında bakın ev şu camlar kırılmış.
Husumet de var.
Yani kız kaçar, oğlan kaçar. Aile kaçar mı?
İşte aile de kaçmış, kimse yok meydanda.
Aile kaçmış ve e, evinde normal bir taşınma değil. Yani normal bir
Benim
Camlar
taşınmada
torunumu teslim
kırılmış.
perde kalmaz, camlar kırılmaz.
ediyorlar ama kızımı niye o zaman meydana çıkartmıyorlar? Ölü müdür, diri midir?
Ben onun sesini duyamıyorum. Ben anneyim ne de olsa.
Sibel, şimdi senin kızın on bir Kasım'da kendi kaçtığını, sen diyorsun ki zorla kaçırıldı, zorla kaçırıldı.
Evet zorla kaçırdı.
Çocuğu da yanına aldı.
Niye zorla çıkmıyorlar meydana?
Kaç gün sonra torununu sana teslim ettiler?
Bunu ikinci güne teslim ediyorlar.
İkinci günü.
Evet, ikinci günü saat iki üç civarı haber geliyor.
Çocuğu teslim alan kişi kim sizin aileden?
Enişteleri, kendi damatları. Enes'in eniştesi oluyor.
Hayat, bak bana hiç öyle söyleme. Sizin tarafınızdan baba mı gidip çocuğu teslim aldı?
Hı.
Yusuf mu aldı?
Baba değil, bunu e, İzmir'e mi neye getirmişler?
Aşkım bak sana basit bir soru soruyorum.
Hı hı.
Yağmur giderken zorla kaçırıldı. Çocuğu yanında götürdü.
Evet, yanına gidiyor.
Sonra bu kaç, kaçıran kişi Enes torununu size teslim ediyor.
Hı.
Torununu gidip damadın mı aldı, sen mi aldın?
Bize değil. Bunun kayın, e, öz kayın babası geldi benim kızımın. Kaynanası geldi. Önce bu çocuk şeye teslim ediliyor.
Yani Yusuf'un annesi babası teslim aldı.
Evet. Ama nasıl teslim aldı?
Nereden?
Önce eniştesine veriliyor bu.
Nereden aldılar? Nereden aldılar çocuğu?
Onu eniştesine sormak gerek.
Sen de tam detaylı bilmiyorsun.
Evet, bilmiyor çünkü bunu eniştesine başkaları getirip teslim ediyor.
Peki bu Okan Kalburcu çocuğu size teslim eden mi?
Bilmiyorum diyor. Evet. Evet, bu teslim ediyor. Buna getiriyorlar başkaları, buna teslim ediyorlar.
Hı. Peki o başkası dediğin şu ekrandaki kadın mı?
Evet, bunun resmini bu atıyor. Bu bayandır diyor.
Hı. Yani Enes bu ekrandaki kadına çocuğu teslim ediyor.
Evet.
Bu kadın gidiyor Okan'a veriyor, Okan da çocuğu size veriyor.
Evet, öyle oluyor.
Ama şimdi bu da garip. Bun, şimdi siz Afyon'dasınız.
Yani
Çocuğu hangi şehirden aldılar onu biliyor musun?
bu İstanbul'dan almışlar.
İstanbul'dan geliyor Yusuf'un annesi babası.
Annesi babası gelmeden bunun çocuğunu gidip teslim ediyor ama çocuk da durmuyor.
Anladım. Yani kaçtıktan sonra hemen iletişim kuruyorlar çocuğu.
Evet. Evet.
Yağmur ve beraber kaçtı Enes Ceyran yok. Enes Ceyran'ın ailesi de ortada yok. Annesi de yok, babası da yok.
Kayseri'de diye duyuldu. İki gün önce Kayseri'de kaldı diye duyuluyor.
Hı.
Taner Gezer'in. Ee, Enes'in halasının oğlu Taner Gezer Kayseri'de kalıyor.
Hı.
Eşi de şu anda Antep'teymiş Enes, şey Taner e, Gezer'in.
Hı.
E, onun yanında kalındı diye bir ifade geldi bana.
Bütün ailenin kaç bütün ailenin kaçması.
Kayseri'de yaşıyor şu anda.
Şimdi bir bütün Enes Enes Ceyran'ın bir ailesinin fotoğraflarını da verelim.
Etraf duyuldu diye onlar kaçıyorlar geri tekrar oradan.
Şu anda kayıp sadece Yağmur değil, Enes değil.
Yani ailece komple kaçıyorlar bunlar.
Enes'in ailesi de.
Niye ama niye kaçıyorsunuz?
Evet, babası Selahattin,
Getirin kızımı bana teslim edin. Kaçmayın, gidin İstanbul'da yaşayın.
Ceyran da. Tabii işin kötü tarafı ve garip tarafı e, Yağmur'un kocası Yusuf'la Enes teyze çocukları.
Teyze çocukları ya.
Yani e, düşünsenize sizin teyzeniz, teyzeniz ve teyzenizin oğlu sizin karınızı kaçırıyor. Ya çok acı bir şey.
Ya böyle bir şey duyulmuş mu Türkiye'de? Desinler yine böyle bir şeyi biz onaylıyoruz.
Ve yani sizin iddianıza göre e, teyzeniz Senin karını kaçırmaktan mutlu. Diyor ki benim oğlum senden önce seviyordu.
Evet, böyle bir şey var mı? Ses kayıtları da var. Kendi ablasıyla tartışıyor. Daha önce sen bana da yanlış yaptın diye bir şimdi ben sana yaptım diyor.
Halbuki arada
Altınlarını almış, altını çıkaran kendisi oluyor, bacısı oluyor ve çocuk da zorla koparan kendisi oluyor, teslim gönderiyor. Evet diyor, ben yaptım diyor.
ya bir teyze kendi oğlu için yeğeninin karısını kaçırır mı ya? Kaçıramaz ya.
Teslim alanlara da seslenmek istiyorum. Siz bakın bu çocuğun yaşadığı yer anne kucağından alıp iyi niyet akraba bile olsanız ya bir yaşındaki çocuğu hangi sıfatla alıyorsunuz siz? Ve siz bu ailenin, bu çocuğun annesinin nerede olduğunu biliyorsunuz.
Bir de zor zor emiyor, daha annesi emdiriyor onu.
Bir yaşındaki çocuğu hiç kimse, emniyetin dışında hiç kimse alamaz.
Zorla zor kucağından alıyorlar.
Aile yaşadığı yer Afyon, çocuğu İstanbul'da teslim ediyorsunuz. Siz kimsiniz? O bayana da seslenmek istiyorum. Siz bir yaşındaki bebeği emiyor mu?
Daha emiyor.
Em, siz nasıl alıyorsunuz?
Emiyor daha, inan ki o çocuk var ya öyle bir isterseniz ekrana getirin o çocuğun resmini.
Ya da anne isteyerek ve bilerek vazgeçtiyse, yani sırf bir
Ayırmışlar ya.
Hangi sıfatla olursa olsun bunun açıklamasını yapmaları lazım.
hayır hayır birini sevdiniz, onunla kaçmak istediğiniz için ya çocuğunuzu tanımadığınız birine verir misiniz ya?
Veremezsiniz.
Orada bu, bu kadının yanında
Korkuyorlar.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.